Safsata mafsata yoktur. Şüphen varsa yarın kimimiz vefat edecek, kimimiz ölecek, kimimiz rahmet kavuşacağız, kimimiz geberecek. O zaman buradaki vaizin hakikat mi söylüyor, tahrif mi ediyor, o zaman belli olacaktır. Sizin faideniz için söylüyorum, namazdan başka bu asırda insanı kurtaracak yoktur. Daha ileri gidiyorum, orucunu, zekatını vermeden namaz kıl. Ama namaz kıl. Yatıp kalkma. Biraz sözlerim ağırsa incinmek için dinlemeyiniz. Gördüğüm felaket beni ızdıraba sevk ettiği için öyle sert konuşuyorum, özür dilerim. İslam'da hepinizin bildiği bir hades kelimesi vardır. Hadesten taharet, necasetten taharet, hades diye bir kelime vardır, bilirsiniz hepiniz. İslam dininde bir tabirdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadisi şerifinde diyor ki, beş şey vardır ki orucu ifsad eder. Daha Ramazan gelmedi, oruçtan bahsetmiyorum. Misal, hadese misal getirmek için oruç geldi hatırıma. Beş şey vardır ki orucu ifsad eder. Nedir efendim? Sorarsın, efendim diline bilmem ne sürmek, koklamak. Ulan onlar zaten orucu bozar. Hakiki İslam'ın beş tane şeyi vardır ki İslam bu bozar orucu. Nedir birisi? Yalan söylemek oruçluyken. Efendim ben ağzıma lokma koymadım. Eşeklik yaptın. Oruç ruhun orucudur. Cesetle ruhu arıyorsun. Mide orucu değil. Dikkat edin, Ramazan'da Allah müsaade ederse ben sizi öyle şeyler anlatacağım ki topa 5 dakika kaldı, öbür günü bile yemek yemeyeceksin. Allah kısmet ederse. Efendim dişime bir şey kaçtı, orucum bozuldu mu? Onlar köpek lakırdıları bırak. İslam zaten bunu bilir. Akşam niyet eder, ben yemeyeceğim. Niçin? Dünya kapılarını kapıyorum. Şah damarımdan daha yakın olan Allah'ımla senli benli görüşeceğim demektir.
Yalan söylemek aziz cemaat. Birinin peşinden gıybet etmek. Oruçlu. Falancı yok mu şöyle bir küçük gıybet olsun, büyük gıybet olsun, leblebi kadar olsun, sinek kanadı kadar olsun, gıybet gıybettir. İkincisi, yalan yere yemin etmek. Yalan yere yemin etmek nedir efendim? Şunu gördün mü? Vallahi gördüm. O değil efendim. O değil yemin. Hakiki yemini zaten şimdi bütün millet unuttu. Sokakta rastlıyorsun. Ya şurada şey vardı, bir dükkan vardı, onun yanında acaba şey var mı? Yok kardeşim, orada ben dün de. Sahi mi diyorsun? Vallahi yok. Allah'ı senin bel kemiğinden düşündüğün basit şeyler için alet ediyorsun, hıp şahit tutuyorsun. Hangi selahiyet, hangi edep, hangi terbiye ile? Vallahi kelimesini. Geçen de bir kahvenin yanından geçiyorum, şarkı söylüyor. Vallahi de tallahi, vallahi de billahi, şarkı bu. Göbek atılıyor. Vay! Allah'ın ismini abdestsiz ağzınıza almayınız cemaat. İnsan ilme, Allah'a yakınlığı tazim ile şeydir. Hazreti Halvani buyurur ki, bu ümmi alimmiş. Buraya nasıl vardınız dedi. Ben tazim ile bu ilme kavuştum demiş. Herhangi bir yazılı kitabı, kağıdı eline aldığı zaman abdest alırmış. Belki içinde bir ilahi kelam vardır. Onun oğlu kalemini kesip bir şey yazacağı zaman kırıntılarını bir köşeye atarmış. Belki kalemin yazımdan bir Allah ismi kelamı geçer. Şimdi gidin camilerin önüne, musafları koymuşlar bir rahlenin üzerine, satıyorlar. Bilmem nerede kepazelik. Geçen günü çarşı camisinin önünden geçiyordum. Şöyle şurada Kur'an-ı Kerimleri koymuş, üstte de dükkan oturmuş Hafız Efendi. Gelsene buraya. Ne bu oğlum? O sırada da bir adam geldi, aldı bir Kur'an-ı Kerim'i. Kaç para bu dedi? 20 lira. Efendim 19'u olur mu? 18 mi? Yok dedi, sana dedi hadi 1 lira şey edeyim. Al dedi de işte, al ver. Pazarlık daha fazla edemem, abdest alacağım ikindi namazı için diyor. Hafız Efendi diyor buna. Hem abdestsiz hem la yemesseul ilel mutahharun yazıyor üzerine. Ne yaptığımızı bilmiyoruz cemaat. Ne yaptığımızı.
Üçüncüsü, dördüncüsü şehvet gözü ile herhangi bir şeye bakmak. Orucu bozar. Üçüncüsü küfretmek. Küfretmek ne demek? <coughs> Ana, avrat birbiri. Yok efendim, küfretmek bu değil. Küfür o değil. Küfür küçük bir şey şüphe ile Allah'ın kudretinden şüphe etmek küfürdür. Sen istediğin kadar bağır küfret. Senin ne imanına ne de imanına ihtiyacı vardır. Cenab-ı Lem Yezel'in ne senin küfründen ona bir zarar gelir. Allah'ın kudretini şüphe etmek küfürdür. Bunların işte hepsi hadestir İslam dininde. Hades bu. Şu anlattığım. Fakat büyük hadestir. Abdestsiz dolaşmak, ufak dedikodu yapmak küçük hadestir. Vır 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 vır. Aman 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 aman. Dedikodu. Bazı erkekler çok dedikoducudur. Umumiyetle kadınlarda da vardır. Ama başını secdeye koyan kadınları bundan tenzih ederim. Varsa dedikodu bunlara tövbe etsinler. Hiç kimse aleyhinde iyilik veya kötülük için dedikodu yapmasınlar. Ağzını nasılsın Hatice Hanım, nasılsın Rana Hanım efendi, iyiyim teşekkür ederim. Ne var ne yok, çocuklarınız bitti. Efendim Mehmet Beyler şöyle oldu da dedikodu bu. Dedikodu bu. Dedikodu katiyen doğru değildir. Zaten bu da bir murada şeydir. Havva anamız bu şeytanla dedikodu etmeseydi rahat rahat cennette oturuyorduk. Bu da bir hikmete muhtaçtır. Abdest, namaz kılmak için abdestli olmak nasıl lazımsa oruçlu için de lazımdır efendiler. Oruçlu daima abdestli. Efendim falan hocaya sordum da oruç abdestin bozulursa al. Bozulursa al ama abdestsiz gezme demektir. Aziz cemaat, bunu başkasından bulamazsınız. Bu lakırdıyı kimseden bulamazsınız. Kitapta var ama yeri yoktur. Ben de bir mübareğin kulağıma söylediğini söyledi de ben de size söylüyorum.